Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, e, Oğlak burçları için kapattım. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sevgili Oğlaklar. Bu arada hemen şunu gördüm. Güzel bir haber ya da küçük bir para geçecek elinize. Beklediğiniz bir para da olabilir bu. Ek bir gelir de olabilir. Sanki e, bir paraya e, para gelecek, e, geçecek elinize, söyleyemedim. E, evliliği bitmiş olan oğlaklar için söylüyorum bunu. Hani daha öncesinde bitmiş ve senelerdir böyle bir sıkıntı içinde, yani kötü bir ayrılık evresi geçiren oğlaklar için söylüyorum. Ee, sanki böyle tekrar bazı şeyler gündeminize gelebilir ee, ya da işte ne bileyim ayrıldığınız kişiyle kişiyle ilgili bir haber alabilirsiniz veya işte ne bileyim ortada bir şey var, sanki böyle eskiye dönük bir olay var. Bunu söyleyebilirim. Ee, bazı belki hani paylaşımla ilgili mi sorunlar var ya da e, burada ama yeni ayrılan bir çift değil sanki burası. Yani e, daha önce ayrılmış. E, bu sizinle ilgili olma ihtimali var. Eğer hani böyle bir durumunuz yoksa, en azından oğlak, e, bekar bir oğlaksınız da yakın çevrenizde birinin böyle sanki e, eskiden olan bir durumu tekrar böyle gündeme gelecek. Birazcık böyle bu şey. Zaten burada bir sıkıntılı bir süreç varmış. Bu süreç e, biraz daha hani böyle hallolmuş gibi tekrar böyle e, patlak verebilir ya da işte karşılıklı bu çiftler böyle bir tartışma yaşayabilir. Maddi sorunlar da olabilir bu. Hani böyle paylaşımlı bir durum da olabilir. on üç çıkmış. on üçlü bir zamanda seviniyorsunuz. E, böyle e, yüksek bir binadasınız ya, bilmiyorum oturduğunuz yer mi öyle, böyle yüksek bir bina ya da işte bir atıyorum oturduğunuz yerin üst katlarında oturan bir birey olabilirsiniz. Burada sanki böyle e, size gelecek olan bir haber var. Yakın bir yakınınız gelip bunu size söyleyebilir veya işte e, yakın çevrenizde olabilir. Bulunduğunuz yerde de olabilir. Sanki birisi size bir haber verecek ya da e, belki de bu resmi bir olay olabilir. E, birinin aracılığıyla bir hukukla ilgili işleminiz varsa o kişi, aracı olan kişi hani tanıyordur onu, o ayarlamıştır size, atıyorum bir avukat var. E, o kişi gelip size bir bilgi verebilir sanki. Ama burada böyle yüz yüze konuşma var sanki bununla, ama bu bina yani e, sanki böyle ya da evde alıp bunu, bu haberi alıp çıkıp o kişiyle yüz yüze görüşeceksiniz. Böyle bir durum var. Ee, Nelerle uğraşıyorsunuz? Bazı karışıklık durumlar mı var hayatınızda? Artık gerçek sizin oğlaklar için evet sınavlar bitti. İnşallah böyle aydınlanırsınız ama bir şeylerin tortusu kalmış gibi. Ya da affedemediğiniz birisi mi var? Ya bir şeye o kadar sevineceksiniz ki istediğiniz bir dileğiniz, bir duanız mı gerçekleşecek? Ya da işte uzun zamandan beri beklediğiniz, oh be halloldu sonunda dediğiniz, çünkü bir kağıt çıkmış. Böyle o kadar sevineceksiniz ki bunu çevrenizdekilerle paylaşıyorsunuz. Ee, bazılarınızın böyle kız çocuğu olanlar varsa aranızda sanki bu kız çocuğuyla ilgili de güzel bir durum olabilir. Hani böyle okul hayatı olan bir kız çocuğundan bahsediyorum, böyle erişkin. Yani yetişkin. <laughs> Ee, ama sizin devlet dairesinde işiniz var ya. Evet, resmi bir yer. Bekar olanlar için şunu söyleyebilirim. Sanki böyle e, umutsuz gibisiniz, ben evlenemem artık, ben artık kimseyi sevemem diyen bir oğlak burcuysanız e, aslında karşınıza birisi çıkacak sizin. E, şöyle e, tam böyle umutsuz olduğunuz zamanda mı tanışacaksınız? E, ya da ne bileyim e, E, bu biraz böyle nasıl söyleyeyim, e, atıyorum çalış çalıştığınız yere gelen biri olabilir. Siz yeni bir işe başlarsınız, o, o da orada çalışan olabilir. Yani biraz aynı yerde bulunmak zorunda, yani aynı yerde karşılaştınız. Bu sokaktan geçen birinden bahsetmiyorum. Sanki böyle bir karşılaşma biraz hatta böyle bu kişiyle e, biraz böyle atışarak falan başlayacak e, ilişkiniz gibi. E, ya da işte size mi sinir bozucu gelecek karşı taraf, o mu sizi böyle görecek bilmiyorum ama Oğlak da ciddidir. Ee, yani böyle bir e, arada hani böyle büyük aşklar e, kavgayla başlar gibi bir söz var ya. Sanki böyle bir tanışma olacak aranızda. Ee, ayaklar, ayak, bilek, yani diz, diz altı sanki böyle bal e, yani baldır kısmı mıydı? O bölgelerle ilgili bir problem olabilir, bilmiyorum. Sizinle ilgili mi ya da küçük bir aksaklık olabilir, böyle düşme gibi bir durum. Buna dikkat etmek lazım. Yani bilmiyorum, yaşlı birisi varsa e, bu, bunun da olabilir ama e, uyarmak gerekir herhalde. Ya da sizin mi böyle bir durumunuz var?
Bazılarınıza da mide rahatsızlığı olabilir. Şimdi böyle bir şeyleri çok fazla e, olmuyor, olmuyor deyip stres yapıyorsunuz. Ya da parayla ilgili hırslarınız var. Ya da işte e, aldatılmışsınız, kandırılmışsınız, hırslarınız var. Bu illa kadın erkek değil. Yani bu çevrenizden olur, işte iş hayatınızda olur ya da başka bir şekilde hırslarınız var. Bunları çok içinize atmışsınız. Siz de böyle patlamaya hazır bir volkan gibi bir durum var. Bir adaletsizlik yaşamışsınız gerçekten. Ya da çok emek verdiniz, verdiniz, verdiniz birine, o emeğin karşılığını nankörlükle e, vermiş o kişi. Bazı dedikodular duyacaksınız. Hiç bence oralı olmayın, e, duymayın. Duyduğunuz zaman da böyle yorum yapmayın. E, hiç duymamazlıktan gelin bence. Ayaklı gazeteler var sanki böyle bir fit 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 fitliyormuş gibi. E, gelip anlatıyor mesela e, haddi olmayan şeyleri. Hanenize alacağınız e, ya, ya da hanenize değiştireceğiniz bir şeyler mi var? Büyük bir eşya atıyorum. Makineniz bozulur, makine alırsınız, eşyalarınızı yenileyebilirsiniz. Sanki hanede e, böyle bir bir şeyleri yenileme ya, ya da ne bileyim arıza olan bir şeyin yenisini alma gibi bir durum olabilir. E, Bazen şunu yapmalısınız sevgili oğlaklar. Yani e, rahatsız olduğunuz konuları dile getirin, içinize atmayın. Ya da haksızlığa uğradığınız konuları dile getirin, içinize atmayın. Bir de burada sanki böyle e, nasıl olsa sen her şeyi yaparsın denilen durumlar var. Ya da ne bileyim e, sizi ezmeye çalışan birileri olabilir. E, yani bu psikolojik şiddet anlamında eleştiren, ne bileyim eşiniz olabilir, ikide bir sizi eleştiriyordur. Ya da e, aileniz, anneniz, babanız olabilir. Böyle eleştiren kardeşiniz olabilir. Yani her şeye karışıyordur, eleştiriyordur. Hiçbir yararı yoktur ama e, köstek oluyordur. Sanki böyle hayatınızda size köstek olan birisi var. E, buna dikkat edin ve söylemeniz gerekiyorsa bence bunu söyleyin. Çünkü zararı görecek olan siz olursunuz. Yani o kişinin de çok da umrunda olmaz açıkçası. Ya da iş yerinizde çok fazla yük üzerinizde, bunu e, çalışansanız e, patronunuza söyleyin bence. İşte ayıp olmasın, ay ben ispiyoncu olmak istemiyorum. E, yani onu da sevmezsiniz zaten.
Keşke e, hani böyle diğer insanlar da karakterli olsa sizin kadar ama işte e, belki o kişi sizin her şeyinizi anlatıyordur ama siz anlatmıyorsunuz. Kişiye göre davranın. Konuşuyorsa, gerçi insan da karakterinde yoksa da hoşuna da gitmez yani, sonra rahatsız olur ama yani biraz böyle e, affedersiniz ama karaktersiz tipler varmış gibi e, çevrenizde. Yani bir omurgası, bir duruşu yok. Yani böyle bir e, menfaat budalası tipler var çevrenizde. Bir şey koparmak, işte ne koparsam kârdır ya da işte ben bu işleri bunun üzerine yükleyeyim, işte ben işte rahatıma bakayım diyen insanlar var. Çok sorumluluk almayın bence ya. Gerçekten. Çok fazla sorumluluk almayın. Çünkü bu içinize attığınız durumlar rahatsızlık verebilir size. Sizin de baskıcı durumlarınız olabilir. Ne bileyim, çocuğunuzla ilgili baskıcı, eşinizle ilgili baskıcı sizin de olabilir belki bu durum. Ama hani e, siz de böyle yapıyor olabilirsiniz ama sanki size yapılan daha farklı. Böyle ikili oynama ya da bir çıkarcılık, menfaat varmış gibi. Parayla ilgili haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz sanki hep ya. Ya da işte ne bileyim bir miras konunuz var, bir türlü çözülemiyor. Birisi diyor ki ben şu kadar istiyorum. Yok benim daha fazla hakkım var ya da ne bileyim davaya kadar gidebilecek konular olabilir bunlar. Ee, yani çevrenizde bazı böyle e, sizin gibi olmayan, yani böyle sağlam olmayan birileri varmış gibi. Zararı dokunamaz size de. E, gerçekten herkes e, gönlüne göre versin Allah herkesin. Evet. E, güzel bir hafta olur inşallah. Biraz kazalara falan dikkat edin ya da ailenizdeki bireyler buna dikkat etsin. Böyle bir durum olabilir e, sevgili oğlaklar. Seviyorum sizi. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.